Burası Çekerek. Dışarıdan bakanlar için küçük ve geri kalmış olabilir. Her ne kadar bazıları Çekerek'i geri kalmış olarak görse de asıl mesele zamanla değişen bakış açılarındadır. Gelişim sadece asfalt yolda değil, insanların ruhunda, toprağa dokunmalarında ve birbirlerine gösterdikleri saygıyla da olur. Çekerek'in tarihi şatosu zamanın eskittiği bir masal gibi. Bu şato bir yapıyı değil, zamanla örülmüş anıları taşıyor. Her köşe, her oda Çekerek'in geçmişinden bir parça sunuyor. Bu şato geçmişin izlerini bugüne taşıyan bir miras. Burası Paris'in meşhur lavanta tarlaları değil, İsviçre'nin masal gibi vadileri de değil. Ama Çekerek'in lavantaları tüm dünyadaki en güzel lavantalardan bir adım önde. Sadece bir tarladan ibaret değil. Burada başka dünyaların kapılarında aralıyor. Ne büyük bir şehir parkı ne de modern bir peyzaj. Çekerek'in içinde bir yer var, adı da Millet Bahçesi. Burada saatler geçirebilirsin. Zamanın nasıl geçtiğini bile anlamazsın. Belki bu bahçeye gelen her insan farklı bir dünyaya adım atar. Çekerek rafting parkurunda hızla değil, hisle ilerlenir. Buraya gelen sadece suya değil, doğaya kendine meydan okumaya gelir. Zamanın önemi yok. Belki de senin henüz gitmediğin ama içine bir kere girince kopamayacağın bir yer burası.